Biz bunları olgunlaştıktan sonra kesiyoruz, kurutuyoruz. Sonra her sabah demlemiş olduğumuz siyah çayların içine tomurcuk niyetine. Zaten arkadaşlar bundan oluyor. Bıraktıkları yerle tavuk kümesinin arası 50 metreye yakın. Git gel git gel, vallahi çok yıpratıcı bir iş ya. Bu yem işi beni çok yıpratıyor. Çok güzel oldular ya. Gerçekten çok güzel oldular. Yeşil olan çuvallarımız bayiden alırsak kendimiz gidip de. Evet, herkese yeni videodan kucak dolusu sevgiler. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Yine yeniden güzel bir güne başladık Allah'ın izniyle. Bugün burada yapacak olduğumuz işlerle alakalı gene bir video çekeceğim sizlere. Yemlerimiz geldi. Yem fiyatlarıyla alakalı bilgi vereceğim size. En son videoda yapmış olduğum nipel sulukların altına yaptırmış olduğum leğen tabakalarla alakalı size o çekimi göstereceğim. Sanıyorum bu sefer kesin çözüm bulduk arkadaşlar. Gayet de memnunum. Ekstra bir şeyle uğraşmak istemiyorum daha fazla. Onun haricinde dünden yemimiz geldi. Bu yemler depoya taşınacak. Artık yemci arkadaşlar bununla hiç kıl aldırmıyor hesabı. Epeyce bir yüklü yem aldık. Bunları depoya kaldırmamız lazım. Bahçemizle alakalı da artık kış mevsimine girerken bir iki daha önceden dikmiş olduğumuz şeyleri göstereyim size. Meyvelerimiz ağacında, sebzelerimiz arıklarda. Şurada pırasalarımız var. Bunlar epeyce boylandı. Şurada karnabahar lahanalarımız var. Bu tarafta da aynı şekilde. Sanıyorum bunlar lahanaydı, karıştırmış olmayayım. Burada lahanalarımız var. Artık bamyalar yılın sonuna geldi. En uçlarında seyrek seyrek hala verse de artık bitti sayılır. Onları bir hafta 10 güne kadar yolarız Allah'ın izniyle. Burada çok güzel bir taze fasulye cinsi var. Mor fasulye. Arkadaşlar görüyorsunuz. Çok lezzetli ve hiç kılçığı olmuyor bunun da. Onun haricinde onun yanında rokalarımız var. Bunlar da bayağı artık kartlaştı. Marullarımız ama yeni dikildi, tazecik. Her gün illaki salatasız öğün geçmiyor. Bunları tüketiyoruz. Tüketilmeyenler de tavuklara gidiyor arkadaşlar. Burada da normal taze fasulye yeşil olarak. Şöyle. Yani artık bahçenin tadı iyice kaçtı arkadaşlar. İlla ki bundan sonrasında kışlıklar var. Şurada Kıbrıs mandalinamız var. Bu muazzam derecede tatlı bir mandalina arkadaşlar. Çok güzel. Diğer mandalin çeşitleri gibi de yumuşamıyor. Kapkatı ve çok tatlı oluyor arkadaşlar. Burada gene portakalımız var.
Onun yanında limonlarımız var. Bu daha sonradan olgunlaşan bir limon arkadaşlar. Arkada bir iki çeşit daha limon ağacımız var. Onlar olgunlaştı. Bugün size artık madem bahçe gösterdim, bahçemizi de detaylı içinde ne var ne yok onu da gösterelim. Şurada bakın bergamotlar var. Bileniniz vardır ya da yoktur. Biz bunları olgunlaştıktan sonra kesiyoruz, kurutuyoruz. Sonra her sabah demlemiş olduğumuz siyah çayların içine tomurcuk niyetine. Zaten arkadaşlar bundan oluyor. Gördüğünüz gibi onun yanında da var bakın. Allah'ım ne güzel şeyler veriyor ya. Ne güzel, mis gibi kokusu geldi vallahi buradayken. Aa, aralarda da gene var şurada. Evet, bu bergamot ağacımız da böyle. Şöyle. Güzel bir döküm yapıyor. Biz bundan memnunuz. Burada olgunlaşmış olan limon ağaçlarımız var. Epeyce verimli bu ağaçlarımız. Onun yanında yine mandalinamız var. Şöyle devamını getireyim. Onun daha ilerisinde kümes kapısının girişinde güzel bir portakal ağacımız var gene. Gene ileride de bir portakal ağacımız var. Bu gene mandalina ağacı arkadaşlar. İşte falan filan bu şekilde bahçemizin içinde de çeşitli çeşitli meyveler, sebzeler mevcut arkadaşlar. Hiç bu şekilde de bahçe tanıtımı yapmamıştım. Bahçenin içindeki ağaçlar neler var neler yok diyerekten de kısadan göstermiş oldum. Evet, bugün yapacak olduğumuz işler bu şekilde. Yemler depoya taşınacak. Nipel sulukların altına yaptırmış olduğum şeyleri göstereceğim dedim sizlere. Allah'ın izniyle kuru bir tabaka oluştu artık. Çamurumsu yumurtalar almıyorum. Allah'ın izniyle çok mutluyum. <laughs> Ama bugün için gözümde büyüyen iş bu yem çuvalları arkadaşlar. Aşağı yukarı 40 çuval var. Vallahi çok zor ya, yemin ederim. Bıraktıkları yerle tavuk kümesinin arası 50 metreye yakın. Git gel git gel, vallahi çok yıpratıcı bir iş ya. Bu yem işi beni çok yıpratıyor. Ha, şu arkada da Mersin'imiz var. Onu da göstereyim madem. Şöyle. Bunlar da neredeyse oldu sayılır arkadaşlar. Allah'ım ne güzel şeyler veriyor ya. Şundan iki tane kopartalım. Sabah enerjimiz yerine gelsin. Ağzımız tatlansın. Evet, gayet tatlanmış arkadaşlar. Muazzam, leziz. Evet arkadaşlar, videomuza başlıyoruz. Şimdiden size iyi seyirler diliyorum. Evet, ağzımız tatlansın. Oo, çok güzel tatlanmış. Mersinler olmuş. Allah sağlıkla yedirsin diyorum. Evet arkadaşlar, videomuza başlıyoruz. Yine çok emek sarf edeceğim bir video olacak arkadaşlar. Şimdiden sizlere iyi seyirler diliyorum. Videomuza tekrardan başlarken de kanalımıza abone olmayı, beğeni atmayı ve küçük bir teşekkürler emoji de yazmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. İyi seyirler. Evet, kümesimize doğru gidiyoruz şimdi. Ben yaklaşık bir 20 dakika önceden vorbekleri ve astrolopları çıkarttım. Köy tavuklarımız da zaten kendi hallerinde takılıyorlar.
Şöyle. Bakın bakın şunların güzelliğine bakın arkadaşlar. Çok güzel oldular ya. Gerçekten çok güzel oldular. Bu arada küçük bir müjde vereyim. Tekrardan şöyle döndüreyim ekranı. Ne yaptım? Bunları gördük, sıra gene aşkı geldim arkadaşlar. Gene İzmirli kardeşimden Ramo Coşkun'dan 15'er tane ne yapayım? Yaz sıcaklarıyla Sussex'lerimizin hepsi tamamen öldü. Gene siyah astrolop, gri astrolop ve ilave VORWERK söyleyerek mavicilerden de söyledim. Toplamda 50-60 tane gene civcivimiz gelecek. Aşağı yukarı ne zaman? 1,5 ay sonrası gibi. Yılbaşına yakın gelecek Allah'ın izniyle. Onlara da güzel bir tekrar yer yapacağız. Kümes oluşturacağız. Evet. Şimdi kümesin içine giriyoruz. Şöyle. Şöyle girelim. Ben size önce bir zemini göstereyim. Bismillahirrahmanirrahim. Kızlar günaydın. Günaydın. Kapıyı kapatalım şöyle. Işıkları açayım. Size daha iyi göstereyim arkadaşlar. Evet, ışıkları açtım. Bakın arkadaşlar. Üzerine demirin üzerine tüneseler de herhangi bir bozulma falan yok. Çünkü sert telle bunları ben iyice kastırttırdım. Hiçbir sorun yok. Zeminimiz de arkadaşlar bakın. Daha sonrasında dökmüş olduğum talaşlar hala kuru kuru duruyor. Vıcık vıcık çamurumuz kesinlikle yok. Kurtulduk çok şükür. Sadece şu kısmı, şu orta kısmı, baştan sona 1 metrelik genişliğindeki kısmı bir tekrar temizlemem gerekiyor. Oraya da yeni talaş dökmem gerekiyor. Elimde hiç talaşım kalmadı. Evet, yerlerimiz kuru. Bakın diğer taraftaki talaşlarımız da kuru. Görüyorsunuz, ben son derece memnunum. Belki yapmış olduğum bu iş daha da profesyonelleştirilebilir. Daha üzerine ayrıntılar eklenebilir ama benim için yeterli arkadaşlar. Çünkü günlük yapmakta olduğum iş zamanımı alıyor. Ben bundan memnun kaldım şimdilik. Böyle kullanmaya devam edeceğim. Evet, bunu da göstermiş oldum. Zaten tavuklarımızın hepsi neredeyse tüm kolluklar dolu. Şöyle göstereyim. Şu anda yumurtlama saati. Daha yumurta toplamayacağız. Bu arada önden yemlerimizi depoya taşıyacağız. Tavuklarımızın hepsi şu anda yumurtluyor. Neyse, rahatlarını bozmayayım. Ben yemleri taşımaya başlayayım arkadaşlar depoya.
Evet, şimdi yemlerimizin başına da geldik. Yavaştan buraya da bir start vereceğiz. 40 çuval. Çok zorlamak istemiyorum. Belki de hepsini bitirmem. Yarısını yaparım vesaire. <clears throat> Şimdi buraya gelmişken de şöyle arkadaşlar ufaktan bir yem çuvallarının fiyatlarından bahsedeyim. İsim vermeyeceğim. Yeşil olan çuvallarımız bayiden alırsak kendimiz gidip de 950 lira. Buraya getirirlerse 50 lira farkı var çuval başı 1000 lira arkadaşlar. Diğer beyaz çuvaldaki yemimiz de ben her zaman normalde yeşil çuvaldan alıyorum ama ilk defa beyaz çuvaldan da alayım dedim. Şöyle bir denemek amaçlı. Çünkü arasında sadece 50 lira fiyat farkı kalmış. Çünkü yeşil olan marka yeni zammını yapmış. Beyaz olan marka henüz daha yeni zam geçişini yapmamış. O yüzden ki arada 50 lira fiyat farkı varsa dedim. Yarısını ondan yarısını ondan gönderin dedim. Bu şekilde. Totalde şurada 40 çuval varsa ödediğimiz parayı az çok hesap edin arkadaşlar. 40 kusur bin lira yani vesaire. Az paralar değil.
Evet, yemleri de doldurduğumuza göre. Bu arada arkadaşlar göstereyim ne aldım sonradan. Malum mevsim sonu olduğu için kara sinekler epeyce bir çoğaldı. Bir de gübre var. Hayvanların dışkıları derken bu elektrikli sinek avcısı makineye aldım arkadaşlar. Bunu alalı 2 gün oldu. Taktığımdan beri bayağı bir çatır çutur sesler geliyor. Yanıp kavrulan kara sinekler de yere düşüp tavuklarımıza protein olarak geri dönüşüm sağlıyor arkadaşlar. Evet, bunu da göstermiş olayım. Bir anda gerekli gördüm çok kara sinek görünce kümesin içinde arkadaşlar. İyi ki de almışım diyorum. Acaba neden şimdiye kadar taktırmamışım ki? Neyse, sağlık olsun. Evet, şöyle ilerleyelim. Evet, çekilin kapının önünden. Çıkacağım, çekilin. Şşt, şşt, çekil. Çekil, çekil. Allah'ım gitmiyor. Allah'ım. Evet sevgili arkadaşlar, kümesteki işlerimizi bitirdik içerideki. Şimdi dışarıda da yapmış olduğum ve videosunu çekemediğim şeyi sizlere göstereyim. Bu VORWERK ve astrolopları koyduğum dışarıdaki kümesim arkadaşlar. Malum bu kümes içerisinde dışında herhangi bir soğuktan koruyacak vaziyette bir şey yoktu. Bunun videosunu çekemedim çünkü tek kişiyle olacak bir iş değildi. Akşam saati mesaiden işinden çıktıktan sonra bir kardeşimi çağırdım. O gerdirdi. Ben vidalarını sapladım profil demirlere. Böyle bir şey yaptım. Ayrıyeten elimizden geldiğince de zemini malum gene aynı bu teldendi. Zemini de onun üzerine basıyorlardı. Bir su kontraplağından güzel bir zemin yaptık. Ama elimde hiç talaşım yok. Talaşım olmadığı için de hemen kirlettiler bunu. Buraya da bir çözüm bulacağız. Tavuklarımıza kuru bir zemin hazırlayacağız. Talaş bulmam lazım. Bunlar da bu vaziyette geziniyor. Horozlarım ayrıyetten gerçekten serpilmeye başladı. Şu anda bu Vorwekleri benim alalı aşağı yukarı kaç ay oldu? Ben Mayıs'ın sonunda aldım bir aylıkken. Yani Nisan sonunda çıkan tavuklarımız bunlar. Şu anda geldikleri hal bu arkadaşlar. Yakınlaştırayım şöyle. Maşallah güzelliğe maşallah. Güzel çıktı. İleridekileri de göstereyim. Hayvanlarımız güzelleşti ya, maşallahları var. Şimdi bunlara videonun arasında söylediğim gibi Bir iki ay sonra gelecek vaziyette. Gene karışık tavuklardan, mavicilerden söyledim. Bu sefer gri astrolop, siyah astroloplardan ilave yaptırdım. Vorveklere de ve Sussex'lere de ilave yaptırdım. Toplamda 60 adet gene civcivimiz gelecek nasip olursa. Ama yılbaşını bulur. Öyle dedi. Yine bu konuda İzmir'den Ramazan kardeşimi tercih ediyorum. Hayvanları çünkü orijinal, güzel. Gördüğünüz üzere geldikleri hal şu anda bu. Ve ben şuraya bir oturma grubu hazırlayayım kendime. Tripodum da şurada. Şu yem fiyatları hakkında da sizlerin de bir görüşünü alayım arkadaşlar. Bunu da bir yorumlayalım video içerisinde. Oturduk. Evet. Evet dostlar. Videomuzun sonuna neredeyse geldik sayılır. Ama videoyu sonlandırmadan önce de bu malum yem fiyatları üreticinin baş belası, en büyük derdi oluyor. Maliyetlerden dolayı. Ana gider kalemi tamamen yem arkadaşlar. Buğdayıdır, mısırdır, karışık veriyoruz. Yumurta yemidir. Gerçek anlamda fiyatları fahiş noktalara gelmeye başladı arkadaşlar. 2 sene önce başlarken 520 liralar gibi bir rakamdan başlamışken aşağı yukarı şimdi bayisinden kendimiz gidip aldığımızda görüyorsunuz, belirttim işte 950 lira. Beyaz çuval olanlar 1000 lira. Onlar buraya kendi arabalarıyla getirdiğinde de çuval başı 50 lira nakliye koyuluyor arkadaşlar. Beyaz çuvallar 1050 liraya geldi. Yeşiller de 1000 liraya geldi arkadaşlar. 50 liralık farktan öyle şey yapsak aşağı yukarı 41 bin lira gibi bir rakam ödedim arkadaşlar. Gerçek anlamda sadece yem için çok büyük para arkadaşlar. Neyse, ona istinaden her zaman söylüyorum videolarımın arasında, özelden de yorumlarda yazan arkadaşlara söylüyorum ki bu işi yapmak isteyenler yapsın ama tamamen parakende satış üzerinden yapılırsa bu yem fiyatlarını tolere ediyor rahat rahat ve cebinize de para kalıyor. Ama çıkan yumurtanızın tamamını toptan üzerinden de pazarlayıp satmak istediğinizde de arkadaşlar tamamen yemciye çalışmış olursunuz. Yapmak isteyen arkadaşlara bu şekilde net bilgiyi vermiş olayım. 2 seneden beri de kendim de az çok artık işin içindeyim. Yeterince deneyimledim. Ve videomuzun sonuna gelmişken de arkadaşlar kapanışı bu konuyla alakalı yapalım. Gerek bu işi yapmakta olan, gerekse niyeti olup da yapmak isteyen arkadaşlara kısa ve net anlatımlı şekilde belirttim. Sizler ne düşünüyorsunuz bu yem fiyatları hakkında? Aşağı yorumlar kısmında bunu belirtirseniz sevinirim. Veya bu videoyu izleyip de yumurta üreten arkadaşlar hangi bölgedeyse hangi markayı ne kadardan aldığını özelden bana yazabilirler. Bu konuda da bir yorumlar şeklinde bir muhakemesini yapabiliriz kendi aramızda. Ve videomuzu bitiriyorum arkadaşlar. Sonuna gelmişken de kanalımıza abone olmayı ve yorumlar kısmına bu konuda da özellikle yorumlarınızı belirtmenizi rica ediyorum. Ayrıca YouTube algoritmasının bizi daha çok izleyiciye ulaştırabilmesi adına beğeni yapmanızı ve hype puanlamanız varsa onları da kullanmanızı rica ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.